Evet.
Olun. Eyvallah.
İnşallah sizin diziler de bütün dünyada izleniyor.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Evet. Arkadaşlarımıza, bütün sanatçı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin tanıtılmasında bütün dünyada hakikaten çok önemli rol oynuyorlar. Ülkemize gelen turistlerin artmasında onların da çok büyük katkıları var. Hepsine buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlerden de birer cümle alsak.
Yani Türk Hava Yolları biliyorsunuz ülkemizin en önemli markalarından biri. Dünya açısından da öyle. O yüzden yani Türk Hava Yolları ile birlikte olmak çok büyük bir gurur, bir onur. Burada olmak da gerçekten çok anlamlı bir gün. O yüzden burada olduğumuz için yani kendi adıma ben çok mutluyum.
Bizim için de öyle tabii ki.
Evet, teşekkür ederim.
Ayrıca 500. uçak inşallah çok yakında ikiye katlayacağız.
İnşallah, evet.
Evet, çok yakın gözüküyor.
Sizler o zamanlar gene 10 yıl sonra gene aynı yakışıklıkla ve şeyde olacaksınız inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Evet.
Evet, ülkemiz için bu kadar önemli bir markanın, dünyada marka değeri bu kadar yüksek bir markanın büyümesine şahit olmak hepimiz için çok mutluluk verici. İyi ki buradayız ve bunu bu kadar güzel bir sosyal sorumluluk projesiyle birleştirilmesi beni çok mutlu etti. Biz sağ olun.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.